E, gayet heyecan vericiydi. E, insanların hani düğünlerde atmaktan ziyade gelip burada bu ortamı yaşamaları e, daha eğlenceli olacağını düşünüyorum. Kesinlikle çok iyi olmuş. Yani düşünceyi zaten e, işletme e, sahibine sorduğumuzda aynı şekilde cevabını aldık. Gerçekten çok mantıklı. E, insanların böyle bir e, enerjileri varsa burada atmaları gerçekten e, güzel olur. Kesinlikle stres için Nova atış, atış poligonunu tercih etmeleri faydalı olabilir.
E, hayatımda ilk defa elime silah aldım. E, çok heyecanlıydı. E, ben e, tesisi de beğendim. Gayet güvenliydi. Heyecan vericiydi. E, bir daha da sık sık geleceğimi tahmin ediyorum. Kesinlikle bunu, bu heyecanı kesinlikle bir tatmalısınız, görmelisiniz. Yani hiç sıkmayanlar için konuşuyorum.
Evet, Kahramanmaraş'ın e, bir şans Nova Atış Poligonu. Daha önce Kahraman T V ekranlarından sizlere ifade etmiştik. Kahramanmaraş'ta tabii Gökhan Bey'i de sizler de biliyorsunuz. Biliyorsunuz turizm duraklarında benim partnerim. Kültür, Turizm, Otelciler ve Gastronomi Derneği Başkanı olarak kendisi de buraya geldi. Öncesinde Ömer Bey ile sohbet edeceğiz. Kendisi Nova Atış Poligonu'nun işletmecisi. Ömer Bey, neler söylemek istersiniz? Gerçekten her yaş grubuna hitap eden bir poligon haline geldi burası.
Evet. Yani şöyle bir şey var. on sekiz yaşını geçmiş olmak gerekiyor.
Hı hı.
on üç ile on sekiz arası da anne baba eşliğinde gelip e, poligonumuzda atış yapabilir. E, özellikle gençlerin e, enerjileri çok yüksek olduğu için hem bu bir spor dalı, hem bu enerjilerini burada atabilirler. Hem gelip burada rahatlıkla eğlenebilirler. Kendi aralarında yarışma yapabilirler. E, hem gözetmenlerimiz, eğitimcilerimiz, hocalarımız zaten birebir e, ilgileniyorlar.
İlgileniyorlar.
Onların eşliğinde atış yapılıyor. E, poligonumuzda çok rahat ve güzel bir şekilde eğlenceli bir ortamda atışlarını yapabilirler.
Kafe ortamı da var. Bir de bugün gastronomicileri ağırladınız.
Evet.
Özellikle Maraş'tan Lezzetler grubu. Ee, Gökhan Bey'in öncülüğünde buraya geldiler. Neler söylemek istedi?
Sağ olsunlar.
Onlar için ayrı bir keyif oldu zannediyorum.
Tabii yani Gökhan Bey'in ve e, yanında gelen arkadaşlarım buraya gelip bizimle hani bu ortamı paylaşması, burada atış yapması bizim için çok ayrı bir şey zaten.
Evet.
Gökhan abi de zaten yakından tanıyoruz. Kendisine de zaten teşekkür ediyoruz burayı tercih ettikleri için. Ee, burada hani Maraş'tan Lezzetlere de biz ileride bir turnuva yapmayı düşünüyoruz.
Evet, onun da müjdesini buradan vermiş olalım.
Tabii. Bir turnuva yapacağız inşallah.
Neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi buraya daha önce de biz gelmiştik. Gerçekten destekli olmak gerekiyor. Çünkü ciddi bir yatırım var burada ve büyük emek var. Ee, şimdi bu iş biraz daha emniyete, ben önce emniyete bakıyorum burada.
Evet.
Ee, şu anda e, hocalar var burada. Emniyetli bir şekilde bu iş yapılıyor. Şimdi bazen e, hani çocukları, gençleri getirirken korkanlar olabilir ama gerçekten emniyet son aşamada var burada. Bence bunu da bir görmek gerek ve bu e, güzel bir spor dalı aslında bu.
E, gereksiz yerlerde gereksiz silah sıkmayla uğraşmaya gerek yok. Burada bu işin profesyonelce yapıldığını, eğitimi alarak aslında bu işi daha güzel yapabiliriz diye düşünüyorum.
Gastronomi ekibi, Gökhan abi ve ekip arkadaşları e, gastronomide başarılı oldukları gibi e, hani yemekler konusunda, şey konusunda, Maraş'ın tanıtımında başarılı oldukları gibi atışta da başarılarını gösterdiler. İnşallah turnuva dahilinde, turnuva haricinde de e, arkadaşlarını, dışarıdan gelen misafirlerini Gökhan abiler ve arkadaşlarıyla burada ağırlamak isteriz.